Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber efsane karşıdayım. Bugün sizlerle beraber oyunun ilk başında her yeri açma bugünü yapacağız. Android'de falan da oluyor. Evet, ilk başta oyundan çıkacağız. Çıkalım oyundan. Ama sizin çıkmanıza gerek yok. Ben ana ekrana dönmek için öyle yaptım. Evet, ana ekrana dönmek için öyle yaptım. Bakın. Start Game zaten buradan istediğiniz, bakın. San Fiora Fastlane benim o şeyim. New Game diyorsunuz. Ve o polislerin şeyini geçmeyeceksiniz. Polisler bizi alıyor, arabasınıza koyuyor ya. Oraya geçmeyeceksiniz. Geçmeyin. Geçmeyin. Geçmeye basmayın.
After 5 years on the East Coast, it was time to go home. What's up?
Carl is Sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
Diyet öldü mü demektir o. Aa bak. Uyuşturucu satan sürüyor arabayı.
Passenger, show us your hand.
Arkadaşlar, yaptığımız bugün şeyi sadece şeyler gözükmüyor böyle.
Now down on your stomach.
İsmi neydi onun? Semboller gözükmüyor. Semboller gözükseydi tam olacaktı. Hala bak tutukluyor.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
My money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Oğlum paranı niye aldınız lan?
Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Neyse, ben o tren geçen yerin yerine geçip geleyim.
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. I'm clean. Legit.
Arkadaşlar yakınlaştık.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Aha şimdi
What do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago.
C T G U R O P.
Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you. Retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Böyle bekleyeceğiz.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want?
Böyle. Ve arkadaşlar burada öleceksiniz görünmez bir şekilde. Ve durduracaksınız. Bakın 0 liranız var. Ve görev yerleri gözükmüyor. Bakın. İlk başta bir tane yere gidelim.
Nereye gidelim arkadaşlar? Ama bak sonradan geliyor bu da. İlk başta bakın evimize gidelim. Bingo açık, pizzacı açık. Oyunun ilk başını hemen açacağız. Açık. Her yeri açık oyunun ilk başında. Düşünsene çok güzel olmaz mıydı? Ve böyle dönüyorsunuz. Dönelim şöyle. Bakın. Spor salonu açık. Bingo açık. Hemen berbere gidelim. Aa, dur burada değildi berber. Berber neredeydi? Buradan dönüyor muyduk? Aynen. Buradan dönüyoruz. Bakın. Berberci ile dövmeci açık. Bu da açık. Hemen ikinci şehirlere gitmeye çalışalım. Bakın. Buraya gideceksiniz. Çok uzun bir yolumuz var. O yüzden ben kapatacağım. Evet gençler bakın San Fierro'ya geçişte. Bakın San Fierro'ya geçişte. Hiçbir zorluk yok. Geçiyorsun direkt. Gördüğünüz gibi. Ama yıldız geliyor. Bakın gördüğünüz gibi gene 4 yıldız geldi. Yani bu 4 yıldız klasik gitmez bu. İnat etseniz bile gitmez. Ananın gördüğünüz gibi sıkarlar. Ama gitmez yıldız yani. Gitmez ama rahatça girebilirsiniz. Mesela bilgisayarlardan oynayanlar bunu yapsın. E, A, Z mi yazarak yapabilirsiniz ama bunlar tabii ki de bilgisayarda olan hileleri yazınca olmuyor. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Her yer açık oluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir gençler. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Ege Online Game size görüşürüz diyor.